Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. İnen var mı lan? Hadi lan. Şöyle havada vuracağım bir kimse yok mu? Bay arkadaş, şansıma tükürüyor. Ve biri geliyor şurada. Popoya popoya çalışıyor. Sesi duyan gelir.
Bütün, bütün, bütün idare ise gidelim.
Lütfen idare. Dur şunu da alayım. Hatta şunları. Şöyle. Seni de atalım. Nereye gidiyoruz? Söyle.
Ben şu eve hemen bakıp ondan sonra gideriz.
Olur. Gronos tarafına gidelim mi? Ya da şu önümüzdeki evler.
Olur. Önümüzdeki evler olur.
Burası daha yakın. Birazdan çatapata başlar. Şu tepeye bir bakayım. Tepeden kimse var mı yok mu sen gelene kadar. Etraf gayet sakin. Ulan ne ara yirmi dokuz kişi kaldı arkadaş, siz ne yapıyorsunuz ben anlamadım ki. Vallahi billah helal olsun. İki kişi de biraz bize bırakın. Magen gelme ne var? Evet şurada. Şu evin içinde yegen.
Marked a location.
Basıyoruz.
Tamam.
Gerek kalmadı. Böyle nişan alınmaz. Geri zekalı. O altı x. Ha, bunda bir tane altı x daha var bak. Loot'unda bir altı x var.
Var bende fazla.
Tamam.
Fazla fazla.
Bende de bir tane. Gerçi eski nişancı tüfeğimiz yok ama ya olursa.
Araba.
Evet. Mouse'dan ateş ettim dururlar diye.
Tepeye çıkamıyoruz. Soldan tepeye çık.
Tepedeyim.
Açımız olsun onlara.
Durmadılar. Dursa durdularsa bile evet durmuşlar. Siper al, siper al, siper al, boş ver.
Birini, birini aldım orada.
Gelsinler. Düştü mü?
Aynen.
De o zaman devam et.
Kulübenin sondaki, solundaki kulübede.
Devam et. Gel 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 gel. Gel o zaman gel bas. Tamamdır baba.
Var ya.
Onlar da Türk kardeşlerimiz ama olsun. İyi oynayan kazandı. Aldığım gibi yani parmağım yatma yere yatma tuşuna gitti. Yere yattım, bayılmadım.
Ben şurada canımı dolduracağım. M dört mü vardı ondan?
Doldur amca. Aynen.
Gerçi ben Scar'la bugün devam edeceğim.
İki tane M dört var. Hangisini istersen senin olsun.
Aa tamam, o zaman ben gelirim bir tane alırım.
Araba var mı ya burada? Bunların arabası nerede?
Evet şurada yukarıda.
Amca gelsene. Tepeye çıkalım ya.
Watch out!
Ya şurada bir çatışma vardı. Müdahil olmayalım mı?
Şey, senin yanında ses geldi mi?
Aa şu e, evet evet şurada şurada şurada. Şurada.
Marked a location.
Aldım bir tanesini.
Lan biri oradan bana mı sıktı?
Evet. Minsteng'den bize sıkıyorlardı. Tam olarak yerlerini bilmiyorum. Minsteng'e geri çekil, geri çekil.
Ha. Ha şurada. Şurada gördüm, şu evde.
Watch out!
Biraz tepeye çıktım senin yanına.
Bir saniye şunu tekli yapalım ya. Sen değil abicim, sen değil. Sen. Bana bir daha işaret atar mısın? Büyük binada mıydı?
Şu evdeydi en son.
Watch out!
Ha şu, şu, şurada da biri var.
Şurada da bir tane var.
Watch out!
Evet.
Gel soldan açalım.
Geliyorum.
Bu evde hala dolaşıyor. Varsa alacağım bunu ya. Aşağı atladı.
Atladı aşağı.
Aynen şu binaya geçti.
O birini vurdu içeride.
Bayılttılar onu. Onu bayılttılar.
Yok. Yok yok, o bayılmadı. O birini vurdu. Ulan ses var burada.
Allah Allah. Ulan miskinler nasıl sıkıyor bana.
Hangi evde lan bu?
Ama tam yukarı çık. Gel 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 gel, orada az yerimizi görüyorlar. Gel. Gel istediği kadar sıksın.
Yerini göremiyorum ki.
Misteğinden sıkıyor, ben de göremiyorum. Göstermeyelim.
Şu evlerde mi yok? Buradan bir ses geldi.
Nerede lan bu? Burada burada.
Nerede lan bu? Sakın. Akıllı ol.
Of of of.
Şerif çok. Bu adamlar bizi nereden görüyor?
Ya bir yerini gör.
Sabahtan beri bizi.
Bir yerini görsem var ya, ben de ateş edeceğim de.
Aynen öyle ya. Arabayla geliyorlar.
Ne tarafta?
Arkamda.
Arkamda mı?
Arkanda.
Birini düşürdüm. İkincisine devam et.
Bas.
Çatıda. Tamamdır.
Oh. O nasıl bir refleks, helal olsun ya.
Ben yukarıdakine bakayım o zaman. Ama adam da hızlı. Oradan oraya sen ışınlandın mı arkadaş? Kar doksan sekiz işte bu.
Bakalım.
Çıkalım.
Listeyle bize sıkanlara bakalım.
Bakalım onlara da bakalım. Ama her an buraya gelebilirler ha.
Aynen.
Ulan altı x'im nereye gitti? Dur ya ben şu.
Gel sana vereyim gel.
Fazla varsa ver.
Attım attım oraya.
Heh, tamam.
Aldın.
Aldım aldım.
Ee, gel de bu listenindekileri çıkar dışarı.
Abi biz bununla Minsteng'e girmeyiz. Bu şekilde giremeyiz.
Oh, aynen öyle.
Çünkü pusuya yatmış. Alana bakalım. Alan Minsteng'den çıkacak birazdan. Mecbur gelecekler. Başka çareleri yok.
Şöyle şu konuma biraz gitseydik olur mu amca? Sen bilirsin yani.
Tamam biraz sokulalım içeri.
Aynen.
Ama adamlar yerimizi biliyor, ona göre biz onların yerini bilmiyoruz. Sıkıntı orada, bilgin olsun. Arkamızda alan bir...
Dört kişi kalmış. Önümüzde olabilirler.
Arkamızda da olabilirler.
Aynen.
Abi ana binada sanki at şey var ya. Ses var.
Vallahi ben göstermeyeceğim. Şurada duracağım. Onlar çıksınlar bir. Şu evleri alalım mı ne dersin?
Alalım. Evet evet. O evleri alalım. Kesinlikle ana binadalar. Bence oradan ses geliyor.
Ben şuradan bakacağım.
Nerede ya? Ama çıkacaklar şimdi. İlk geldiğimiz bakalım. Şimdi de olmasa birazdan çıkacak.
Watch out!
Oradalar, tepedeler.
Ah içeri girdi. Ah ulan ah.
En azından yerlerini biliyoruz artık. Oynarız onlara.
Zaten üç kişi kaldılar.
Görüyor musun sen? Ben göremiyorum.
Bir tane yedi.
Of. Düşmez ki o.
Ama sanki oyalıyormuş gibi hissettim şimdi bu. Beni mi oyalıyorsun lan sen?
Yok, onlar iki kişi, bir kişi de tek kalmış. O teke dikkat etmemiz lazım.
Öyle ya da böyle oradan çıkacaksınız. Başka çareniz yok. Aldın ha?
Oo, sen dur.
Ali'yi aldın.
Birini aldım.
Ama bu onun arkadaşı değil bence. Çünkü birden öldü o.
Heh, aynen. Diğerleri bence oradan çıkmıştır amca.
Yok. Biri hala yukarıda. Yani orada biri var daha. Ya acaba vurduğum kişiyi mi vurdu, öldürdü? Kıyafeti siyah mıydı? Bir, bir kırmızı kıyafetli vardı, bir siyah.
Hayır. Aynen. Onlar alan dışı.
Birazdan alan dışı.
Bence onlar gitmiştir ya.
Yok, hala yukarıda bak.
Gösteriyor mu sana?
Şimdi göz çıktı, gene içeri girdi.
Yani oradalar, eminsin. Tamam. Dedin ya.
İkiye iki kaldık. Bir onlar, biz biz.
Hadi bakayım. Alana gitmemiz lazım amca.
Alandayız.
Aa, ben alanda değilim.
Ben... Tamam, alandasın.
<laughs>
Sen de alandasın.
Yo tamam, süper süper süper.
Of of of.
Sana mı?
Ulan bana ateş ediyor da. Gördüm seni.
Amca güzel bir cover al.
Kafadan yedi bir tane. Bayıldı. Ama diğeri nereden ateş ediyor ben onu göremiyorum. Bir tanesini bayılttım.
Nerede? Büyük binada mı?
Evet. Hemen üst katta. Yani en üst katta, çatı katında değil.
Dur onlar alan.
O artık arkadaşını kaldıramaz. O gitti. Leşin geldi mi?
Yok da gelmedi. Gelir mi ki?
Geldi geldi leşin. Bir kişi oyun alanına düştü. Durdu o da o da oyun alanına ölecek. Aa, öldü.
Evet, öldü. İyiydi, fena değil, güzel maçtı.
Ulan.
Ama uğraştırdılar bizi.
O baygın leşin geldi mi?
Hmm, kaç leşim var?
Üç tane var bende ya.
Bende de yedi tane var, on leş. Bin bereket versin. Evet arkadaşlar, güzel maçtı. Son iki kişi bizi bayağı bir uğraştırdı.
Aynen öyle.
Umarım keyif aldınız. Keyif aldıysanız beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.